Arkadaşlar merhaba. F D altı kasa Honda Civic aracımızın e, saat ayarı nasıl yapılır onu göstereyim size. Şöyle bir radyo düğmesini basılı tutuyoruz. Zaten burada kenarında yani yazısı da görünüyor, görünmeyenler için gösteriyorum bunu. Silinmiş olabilir yazı. Sonra bir tuşu, radyonun bir tuşuna ilk olan sekiz yazmıştı, gördünüz. Yani buradan değiştiriyoruz. Yani saatimi tekrardan aynı şekilde ayarlayayım. sekiz. Diğer kısmını da iki tuşu, radyonun iki tuşunu basarak değişikliği oradan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben yine aynı şekilde otuz yedi, otuz dokuz diye ayarlayacağım. Hadi kırk olsun. Bunu ayarladıktan sonra yani böyle herhangi bir tuşa bassanız yine yeterli. Yani şöyle ne, şöyle bir şey yapabilirim. A U X'u basabilirim. Gördüğünüz gibi hemen otomatik olarak kayıt altına aldı. Bu işlem bu kadar arkadaşlar.